Erdemli merkezine otuz üç kilometre mesafede bulunan Avgadı Yaylası girişinde Karga Gediği mevkiinde Mersin Erdemli Karaman Ayrancı Karayolu üzerinde kaza meydana geldi. Erdemli istikametinde seyreden otuz beş yaşındaki Cavit Bağ yönetimindeki motosikletle karşı yönden geldiği iddia edilen Veli T yönetimindeki kamyonet Karga Gediği mevkiinde çarpıştı. Çarpmanın şiddetiyle motosiklet ve sürücüsü metrelerce savruldu. Kazayı fark eden çevredekilerin haber vermesiyle kaza yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri işe gitmek için yola çıkan mağaza görevlisi motosiklet sürücüsü Cavit Bağ'ın olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Kazada yaralanan kamyonet sürücüsü de ilk müdahalenin ardından Erdemli Devlet Hastanesi acil servisine kaldırıldı. İki çocuk babası motosiklet sürücüsü Bağ'ın sinir krizi geçiren yakınları ise jandarma ve sağlık ekipleri tarafından güçlükle sakinleştirildi. Bazı yakınları Bağ için ben ne diyeyim çocuklarına diyerek feryat etti. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.